Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Bugün vizyona yeni girmiş olan Müstakbel Damat üzerine konuşacağız. Cuma günü sinemaya gidip üç film arka arkaya izledim. Black Panther, Wakanda Forever, Müstakbel Damat ve Tamirhane. İlk incelemem Müstakbel Damat film üzerine olacak. İsterseniz ilk başta filme puanımı vereyim, ondan sonra filmden konuşmaya devam edelim. Filme puanım on üzerinden dört buçuk. Maalesef beğenmedim. Sıkıntılı yönleri var. Sevdiğim bazı kısımları da oldu ama genel olarak benim için film biraz ekside. Filmin yönetmeni İlker Ayrık. Kendisi başrolde de yer alıyor. İlker Ayrık'ın bu ikinci yönetmenlik denemesi. Daha öncesinde iki bin on beş yılında Yapışık Kardeşler adında bir film çekmiş. Ama ben bu filmi izlemedim. O yüzden üzerine yorum yapamıyorum ama I M D B puanı iki nokta iki, yani pek umut vaat eden bir film olmamış. Bu filme gelirsek yönetmenlik olarak çok sıkıntılı bir film değil ama film genel olarak kendisi problemli olduğu için yani özellikle yönetmenliğiyle ilgili sorunum yok. Filmin senaryosu da çok aksak. Yani iyi niyetli bir çaba olduğunu söyleyebilirim. İlk başta komedi kolay bir janr değil. İyi bir komedi filmi çekmek için çok uğraşmak gerekiyor. Bu benim kendi görüşüm tabii. Ona bakarsak Recep İvedik on filme kadar gidecek büyük ihtimalle ve Türkiye'nin şu an en çok izlenen filmi. Bu açıdan bakarsak Recep İvedik çok iyi bir malzemesi mi var? Bana göre yok ama milletin zevki bu şekilde. Bu filmde benim Recep İvedik'e göre daha çok takdir ettiğim şey Recep İvedik'teki gibi iğrençliklerin pek olmaması. Film e, küfürsüz, işte osurma sıçma şakaları olmadan güldürmeye çabalamış. Bu açıdan filmi takdir ediyorum ama bu çaba tek başına yeterli olmuyor iyi bir film yapmak için. Filmin oyuncularından biraz söz edelim isterseniz. Başrolde İlker Ayrık var. Kendisine Hande Soral eşlik ediyor. Erdal Özyağcılar yine filmde önemli bir karakter. Benim inanılmaz beğendiğim bir oyuncudur. Türkiye'de en sevdiğim üç beş aktörden biridir. Müthiş bir yetenek. Nasıl oynamış onu konuşacağız. Onun dışında Nilgün Kasapbaşoğlu da önemli bir rolde. Filme genel olarak bakarsak konu olarak e, Robert De Niro ile Ben Stiller'ın benim çok sevdiğim bir ortaklığı olan Meet the Parents e, filminden çokça esinlenme olduğunu söyleyebilirim. Yani İlker Ayrık bu filmi büyük ihtimalle çok seviyor ve bir yerli versiyonunu yapalım demiş. Esprilerin bazıları neredeyse birebir aynı. Formülü matematiği birebir kopyalamış. E, Türkiye'den bir özgün bir şeyler de katmaya çalışmış. İşte Kıbrıs sorunu. Olay film zaten Kıbrıs'ta geçiyor. Burada güzel çabalar var ama maalesef yeterli değil. Beni filmde en rahatsız eden şeylerden biri Kıbrıs Türkçesi oldu. Şimdi daha önceki videolardan buna alışkınım. Ağızdır, lehçedir, şivedir. Bu konularda çokça eleştiri almıştım.
Ben Kıbrıs şivesi diyeceğim buna. Siz nasıl beğeniyorsanız o şekilde alın. Kıbrıs şivesiyle ilgili ben filmde biraz problem olduğunu düşünüyorum. Daha önceden Kıbrıs'a yani beş altı kere gitmiş ve oradaki insanların nasıl konuştuğunu bilen biri olarak Erdal Özyağcılar'ın şivesinin ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Bunun yanında doktor karakteri bence çok daha iyi bir Kıbrıs şivesiyle konuşuyordu. Onun haricinde diğer oyuncular da yer yer çok farklılık gösteriyor konuşmaları. Yani sanki orası Kıbrıs değil de New York gibi çok e, kozmopolit bir yer gibi hissettirdi bana. Yani biraz daha konuşma üzerine çalışılabilirdi ki Erdal Özyağcılar gibi elinizde müthiş bir malzeme var. Ama onun dışında Erdal Özyağcılar'ın filmi ben epey taşıdığını düşünüyorum. Meet the Parents'taki Robert De Niro'nun oynadığı karakterin neredeyse birebir aynısı. Kızına çok düşkün, kızını kimselere uygun görmeyen bir babayı canlandırıyor. Zaten oyunculuk yeteneği pek tartışmaya açık bir oyuncu değil bana kalırsa. İlker Ayrık da fena bir performans sergilememiş. Film aslında Meet the Parents'la beraber ashton Kutcher'ın oynadığı Guess Who filmi vardı izlediyseniz. O filme de çok benziyor. Yani Hollywood'daki bu standart damat kayınpeder formülü birebir ülkemizde de uygulanmış bu şekilde. Hande Soral'ın oyunculuğuna gelirsek ben ortalama buldum. Zaten yani öyle iddialı bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ama güzelliğiyle, ekrandaki sempatikliğiyle bir şekilde filmi götürmeyi başarmış. Filmin sırtını dayadığı unsurlardan biri sakar komedisi. Tamam, sakar komedisi bir yere kadar güldürür ama bütün filmi, senaryodaki yani bütün malzemenizi siz sakar komedisi üzerine kullanırsanız bu bir yerden sonra işlememeye başlıyor ve izleyici bir yerden sonra kesinlikle gülmüyor. Bunu sinemada birebir deneyimledim. Hadi dedim acaba sonuçta espri çok farklı bir şey. Herkesin espri anlayışı farklı olabilir ama çevremdeki insanları da gözlemlediğimde aynı şekilde onlarda da bir yerden sonra etki etmediğini ve güldürmediğini gördüm. İşte babası uçaklara düşkün biliyorsunuz. İşte o uçak maketine yani elli kere vurup onun devrilmesini beklememiz ve devrilmemesi falan bir yerden sonra kabak tadı veriyor gerçekten. Oralar olmamış. E, araya farklı şeyler koyması gerekirmiş. Bir yan hikaye olması gerekirmiş. Bunlar biraz filmde eksik. Film yavaştan bir milliyetçilik duygularını da okşayarak oradan da bir sempati kazanmaya çalışıyor. Bu beni çok rahatsız etmedi. Babanın geçmişindeki travmanın biraz yersiz olduğunu düşünüyordum ama filmin sonunda olayı buna bağlamaları bir derece kabul edilebilir olmuş. Sakarlıktan bahsetmişken bu dışarıda yemek yedikleri bir sahne var. İzleyenler hatırlayacaktır. Spoilersız genel olarak değerlendiriyorum farkındaysanız. Üzerine basa basa detaylı konuşmuyorum. Çünkü böyle üzerine çok uzun konuşulacak bir film değil ama size yeni de bir inceleme çekmek istedim. Uzun süredir film incelemesi çekmiyorum çünkü. Bu dışarıdaki yemek yedikleri sahnedeki sakarlık mizanseni, tepsi düştükten sonra aşağıda patlayan olayları bize göstermemesini açıkçası hiç beğenmedim. Belli ki bunun nedeni bütçesizlik. O şekilde büyük bir set kuramamışlar ve o aşağıdaki patlayan olayları bize gösterememişler. Ama göstermeyeceksen bu işin altına da bence girmeyeceksin.
Çok eksik yani. Aşağıdan sadece dumanlar çıkması izleyiciye bir şey geçiremiyor orada ve sahneyi bayağı küçültmüş. Filmle ilgili övebileceğim en iyi sahne bu Fener Galatasaray muhabbetindeki atışmalardı. Gerçekten çok keyifli olmuş. Bir Karşıyakalı olarak, fanatik bir Karşıyakalı olarak, aileden yetiştirilmiş bir taraftar olarak bu Galatasaray-Fenerbahçe arasındaki rekabet Karşıyaka Göztepe arasında da var biliyorsunuz. Buradaki mizanseni enfes buldum. Yani sonunda kendini tutamayıp patlaması falan gerçekten çok komikti. Bana göre filmdeki en komik sahne buydu ve İlker Ayrık orada gerçekten başarılı bir oyunculuk çıkarmış. Kendisi de çünkü fanatik bir Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz. Fenerbahçe'nin Euroleague maçlarını kaçırmayan bir kişi kendisi. Yani genel olarak toparlarsak çok bol vaktiniz varsa, çok boşsanız ve artık bir komedi açlığınız söz konusuysa bir ihtimal şans verebilirsiniz. İyi bir film değil maalesef ama iyi niyetli çabası olduğunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Farklı bir komedi denemeye çalışmışlar. Ülkemizde çünkü komedi filmleri genelde küfürle güldürmeyi amaçlıyor. Bu açıdan temiz ve samimi bir iş olmuş. Erdal Özyağcılar'ı çok seviyorsanız, İlker Ayrık hayranıysanız, işte Kıbrıs manzaralarını bir filmde görmek istiyorsanız şans verebilirsiniz. Onun dışında dijital platformlara gelmesini beklemek bence daha doğru bir hareket olacaktır. İncelemem bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.